Ben de sana arkadaş bırakmam. Ona göre.
Artık orada
Dikkat et. Ben seni buraya böyle yap diye getirmedim. Bak bak kapıdan içeri giriyoruz. Beni yakalıyorlar. Kımıldama. Kimsin? Neler oluyor? Nereden geliyorsun? Kimsin sen? Jacob'u görmeye geldim. Ha, Batman buymuş. Geçen görevi veren adam buymuş.
aslında maske takmazsa benziyor.
Neye benziyor?
Batman'e.
Senin Batman'i tanıma şekline. Batman oğlum, Batman.
Batman o şey tutan değil mi?
Bats değil. T değil. D.
Pençeleri olan değil mi Batman? Kulakları var böyle.
Pençeden tam emin değilim ama.
Pençeler, o şey var, kabilesi var.
Kanka o Batman değil.
Değil mi?
Blackman. Black. O siyah.
Ha, Marvel anlarım ha.
Hey, my youth. Some boy them dip on the corner and thing and the boy them sell some things and thing and I go on and I say, oh,
<clears throat> Ben zorunlu değil ama paylaşırsan
Makbule geçer.
<laughs> Allah razı olsunu kaparsın.
Proper. You see.
Sen daha kalırsan öyle yaparız.
Anlaşma yapmaya gidiyoruz şimdi. Onlar satıyormuş. Biz de anlaşmaya gideceğiz. Şimdi onun yazdığı mesaj onun özel hayatına girdiği için biz kayıt alıyoruz burada. Kaydımızda durmasın.
Ben bir şey diyeceğim. Ben harbi uyuduktan uyumaya gidiyorum sadece odaya. Ben her zaman her zaman ben burada oluyorum.
Artık benim odamda.
Aramızda bir şey olmalı. Buna ad verelim. <laughs> Böyle olmayacak.
Kölem.
<laughs>
<laughs>
Bana çalışanımsın diyor. Bana para vermiyor.
Beleş çalışanımsın.
Hı.
Senelik bir kuruş veririm.
Bir de buna borcum var. <laughs> Borcumdan da silmiyor.
<laughs>
<laughs>
Silah sandık atamaz şu an.
Harbi atamıyor ha.
Atamazsın oğlum. Bırak. <laughs> Vermiyorum.
Tamam mı? <laughs>
Altyazıyı gene boş verdik. Hikaye. Bak sen yayında insanlarla yüzeysel konuş. Fazla ayrıntıya sohbete girme. Ben seni buraya otur diye getirtiyorum. Ona göre.
Ben girerim, merak etme.
O biliyor neden söylediğimi.
Ön tekerlek yer değil ya.
Yo yo, dediğim gibi senin için hayırlı olsun. Bu arada peşimize polis geldi gitti. Senin için hayırlı olsun. Gerçekten güzel habermiş.
Ya ben iyiyim işte.
Geçenki sohbetten sonra.
3 günde bir gün bile dayanamam ben telefonsuz.
Ha.
Kızlar yazıyor. Aslında olan hiç kimse aramıyor.
Şey fake kızlar.
<laughs> Yalnızım.
Benim arkadaşlar falan.
<laughs>
Benim maaşım nerede mi?
Senin maaşın bu.
Senin maaşını yayına girmeden önce verdim ben.
Ben gördüm. Hissettim ben. Biliyorum sanırım ne oldu.
Sana da vereyim mi maaş?
<laughs>
<laughs>
Bu harbi ya, beni ne zaman maaşa bağlamayı düşünüyorum?
Dedim ya senelik bir kuruş.
Senelik bir kuruş mu?
Yani şu an 0 kuruş kazanıyorum. O yüzden bir kuruş maaşım var. Bak benden fazla kazanıyorsun. Bu arada hediye attığı için birazcık şey olmuş olabilir.
Eyvallah adam.
Bak gene burada kaza yapacağım. Şurada duralım da. Bak bak bak.
Bak, ooo. <laughs> Bir şey olmadı da.
Ben biliyordum böyle olacağını. Polis var şimdi ödeyelim.
Ya sen oradan geçersin de girip polise değersin.
Şuraya para atıyorsun. Bak fırlattı 5 dolar. Bunun için peşime polis takın.
At köpek diye. <laughs>
Şu an veremem. Şu an veremem. O YouTube kaydını başlatmadan önceydi. Artık görüşürüz şeysi.
Bekliyorum şimdi.
Şey biraz bak buradan da mesela uçuyorum karşıya çarpıyorum. Çocukken bunları çok yaptığım için şimdi büyüdüm bak yapmıyorum.
Ya bunun şeyleri de kötü. Ya hız arabası mı diye dönmeleri kötü.
Hız arabasından dolayı değil. Direksiyonu hızlı çeviriyormuş gibi ama etki etmiyor. Anladın mı? 45 derece çeviriyor herhalde bak. Bak teker bu kadar dönüyor. Anladın mı?
Ya harbi paran olsa böyle bir şey alır mısın?
Alırım.
Almam.
Niye?
Bence o risofkalık. Yani
Şey <laughs> buradan güzel gözüküyor da.
kendine şey yapma. Ben Hummer'ları alırım.
Araba arabadır hacı. Ben bisikletle de gezerim.
Range Rover.
Ben kaçar.
Fakir. Ruhun fakir senin. At köpek diye.
Sen de Allah'a emanet ol.
<laughs> Tamam gitme.
Eyvallah. Yo bırak adam gitsin. Bana ne ya mı?
Valla akşam bizden deneyeceğim.
Asıl bana ne ya? Ürünün bitti. Biraz daha almak için şey diyormuş. İçeri gidiyormuş. Mekana gidiyormuş. Şimdi biz bunun mekanına basacağız. Bakamazsın. Bu arada ekran paylaşıyoruz ona göre.
Sanırım şey.
Bastın.
Peki?
Merak ettin değil mi?
Ya bir denizliymiş bir de yıldız. Bango, bango, bango. Sorry.
Sorun değil. Adamı şimdi takip ediyoruz. Adam dediğim gibi mekanına gidiyor. Adamı ürküttün.
Sık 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 sık.
Adamı ürküttün. Ne sıkmasın? Bak sen beni dinliyor musun?
Anlıyorum oğlum.
Mekanına kadar takip ediyoruz. Takip etmeye devam et yazıyor.
Tamam.
Hey yavrum hey. Ne oynuyorsun sen acaba?
Topunu iki kere şey yapsaydık.
Sen de Allah'a emanet ol. Kesenin bereketlenir.
Ya şurada merdiven var. <laughs>
Şey altyazıya bakıyorum.
Harbi ben öyle atlayabiliyorum ha.
İlkinden düz gidiyor bak. Üstünde ok yok.
Bak ben böyle şey olduğuma.
Ben bu hareketi yapamıyorum işte.
Ne? Bunu mu?
Yapana kadar çok zorlanıyorum.
Bak ben buraya kadar çıkabilirim. Ama buradan aynasını atlayayım.
Ha işte öyle atlarken çok zorlanıyorum ama atlarım yani.
<laughs> Ama atlarken şey yuvarlak bir şey yapabilirim. Ya bizim hayatımız zorla geçmiş.
Şimdi buradan içeri giriyor. Buradan da.
Ha. Hii, sıkılır. Ay sıkma ona, sıkma ona, sıkma. Ne diyor?
Bu nasıl sivil?
Sık o. Hepsine sık.
Bunlar bu arada sivil ha, aramızda kalsın.
Sık. Kadını oradan atan bizden değil.
Yo, diğer adam o yukarıdaki.
Onlar da sustu. Lan senin o öbür topuna sık. Diğer bak diğer topuna.
Devam edecek mi diye merak ettim.
Lan o aynı topuk.
Hayır oğlum.
Aynı topuk vallahi. Sık.
İnin aşağı in.
Git git diğer kaçtı. Diğer onu bir sakla öldürürüz.
Kimi? Satıcıyı bıçakla öldüremeyiz.
Öldürme onu, öldürme. Allah
Binanın içinde dilencinin ne işi var ya? Şimdi şey yiyeceğiz.
Allah'a emanet. Eyvallah. Ya öldürme, sevgilisiyle konuşuyor adam. Ya cani oldun bana, cani diyorsun.
Binanın içinde sevgilisiyle ne işi var ya?
Ya vurma, hiç kimseyi vurma. Lütfen vurma. Silah.
Yo, elimde başka var zaten.
Vurma. Hiç kimseyi vurma lütfen.
Bu muydu? Bu değil. Bu muydu? Bu da değil. Kilide hasar ver diyor lan. Ha burasıymış.
Hiç kimseyi vurma ha.
Şeyi nasıl çeviriyorduk ya? Bakayım.
Şeyle.
Hayır ya başka. Şey ne alaka oğlum?
Üç tuşu var.
Geri çık, geri çık, geri çık.
Yandan duruyoruz. Dındırı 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 dındırı.
Yok şey arıyorum. Q değil.
Dar, Prodelim dar. Memati. <laughs>
Kanka bakış açısını değiştirme var mı diye bakıyorum şu an. Al ya.
La, lambaya ateş et bakalım ışıklar sönüyor mu? Şey gibi. FBI gibi.
Lamba.
Lamba şey yap. Saklan şuraya. Yok. Yok yok. Roket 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 roket. Allahu Ekber. Bıçakla oğlum, bıçak bıçak.
Bıçak yok ki. <laughs> Beyzbol sopası var. Yakın mesafe bir tane. Aa ayıp ya. Kız var yayında. Ne yaptık ya? Ne dedik acaba?
Sen söylemişsindir.
Kim?
Allah Allah.
Kuru iftira.
Sık. Lan kapıyı.
Bunu sopayla dövdük ya.
Onu da lütfen ben öldüreyim mi?
Bunu sopayla bekle. Hiç onu.
Ben bir silah seçip öldüreyim onu.
Konuşma bitsin. Rekabetten kurtardık adamı. Yani bunların mekanına bastık. Tek aşk Niko. Ne istiyorsun?
Uzağa git. Uzağa git.
Ne istiyorsun?
Git git.
Silah seç önce.
Ya ben seçeceğim silah buradan. Sen de şuraya git lütfen.
Kaçır adamı da güleyim. Roket mi atacağım? <laughs> Ben de diyorum niye uzaklaş diyor.
Bu o kızı merdivenden aşağı attığım için.
Öldü bu arada. Öldü. Bu o değil ki. Adam keşke sadece kız aşağı atsaydı.
Sandım ya. <laughs> Yanarak koşuyor sandım. İçeride pusan adam vardı ya orada demiştim.
Yanıyorum.
Anlamadım ki.
Köşede adam pusuyormuş da kız var, ne alaka onu şey yapamadım. Ha, o kanka şeyden bahsediyor.
Hakaret. Ne?
Bacaklarına sıktığımız adam. Batman ben ve ben için yaptıklarında etkilenmekte haklı. Batman'e bizi övüyormuş.
Ada bak Batman.
Hazır olduğunda beni tekrar ara. Tek aşkım agam ya dedi. Artık.